Oyun yayınından herkese merhabalar. Evet, bugün Wolf Link Amiibo'sunu kullanacağız. Twilight Princess'te Link'in lanetlenip dönüştüğü şeydi. Yani kendimizi çağıracağız aslında. Wolf Link ve Midna Amiibo'su varsa elinizde bunu yapabiliyorsunuz. O yüzden şöyle yapalım. Ve kendisini çağıralım. Çok güzel görünüyor her şeyden önce. Gördüğünüz gibi birebir yapmışlar. Ölümsüz değil ve her gün bir kere çağırabiliyorsunuz. Kendisi direkt saldırmaya meyilli. O yüzden kendisini koruyacağım ben. Şöyle biraz güçlü bir şeyler alalım. Buraya. Buraya. Kurtu bırak. Kendisi de saldırıyor zaten. Evet. O güzel şeyler düşürdü. O benim elimdekinden daha iyi bir Royal Claymore. Bir dakika, hemen ben bunu bırakayım. Bu Golden Claymore zaten. Ha, burada Royal var. Royal bende var ya. Evet, kendisiyle biraz gezelim. <clears throat> Düşman bulalım. Hadi gidiyoruz dostum. Çok hızlı koşuyor her şeyden önce. Onu <laughs> söyleyebilirim. Yani bize yetişememe gibi bir ihtimali söz konusu değil. Doğada böyle bir şeyle gezmek son derece keyifli. Kendisi saldırıyor zaten. Hop. Gel. Öyle her gördüğüne saldırma. Tamam, böyle arkadan bir şeyler atıp pislik yapıyor olabilir ama bak şuradakilere saldırabilirsin mesela. Hangisine saldırıyorsun? Lizalfos'a mı? Güzel. Ona dokunmayın. Evet, ona saldıralım dostum. Saldır ona. Koşarak bir ısırık alıyor, süper. Evet. O da manyak oldu. Hangimize saldıracağını bulamıyor.
Saldır dostum. <laughs> Süper ya. Birlikte saldıralım. Kılıcımı da kıracağım. Kafasını da kırdım, güzel oldu. İşte Wolf Link. Efsanevi güçlü değil açıkçası ama yanımızda dolaşıp böyle düşmanlara saldırması, oyalaması güzel. Mesela hayvanları avlıyor kendisi. Direkt hayvanlar ona saldırmadığı için böyle bir güzelliği var. Ne kadar tatlı, şuna baksanıza. Ve bu arada şöyle bir gelse görelim. Direkt sol ön bacağındaki zincir de yer alıyor burada. Yani çok ince detay düşünmüşler açıkçası. Ve yakından da gayet hoş görünüyor. Hop, göremiyoruz, göremiyoruz lütfen. Şu kamera açısını ayarlamakta bu oyunda zorlanıyorum. Saldır sen, saldır. Evet. Kendisi saldırır. Sadece onu izleyelim. Süpersin ya. Biz de toplayalım. Çok hoş. İnsanlar korkuyor mu acaba ondan? Yok, korkmuyor. Güzel. Yeşilliklerde böyle bununla koşmak çok keyifli. Evet, var mı başka ilginç bir şey? Çünkü ben göstermek istediğimi gösterdim. Çok hoş. Gerçekten çok hoş. Yapılacaklar listemdeydi. Size göstermek istediklerim arasındaydı. Sizin söylediğiniz ilginç fikirler de var. Onları da ben bir liste yapıyorum. Hani yapılacaklar listesi. Onları da ekliyorum listeye, merak etmeyin. Hani bunlar da yer alacak. Şöyle ben hızını da göstereyim size. Biz uzaklaştığımız anda çok hızlı bir şekilde takibe geliyor. Gördüğünüz gibi acayip hızlı koşuyor. <laughs> Evet, yapılacaklar listenden bunu da siliyorum. Ha, hayvan avlayışını da görelim. O kaçamaz ondan. Evet. Wolf Link'le birlikte size şimdilik veda ediyorum. Bir sonraki bölümde yine bu sefer sizin istediğiniz şeylerden birini yaparız muhtemelen. Evet. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.